Çıkarmadık. Ama abaya takalım mı?
Takalım.
Ana.
Efendim.
Bunu çıkalım. Bunu çıkalım mı?
Onlar çıkmaz ki. Onlar yapışkan değil. Onlar defterin kendi şeyi.
Bunu kitapları taşısın mı? Artık benim kalem nerede?
Bilmem nerede kalemin senin? Ne yaptın kalemini? Kalemin, silgin.
Kalem silgim neredeymiş?
Kitabın içindeydi. Ne yaptın?
Ne oldu?
Buradaydı anneciğim. Bir bak bakayım, yere bak. Yere mi düşürdün? Nereye düşürdün? Git içeriden al gel hadi kalem. Buldun mu? Orada mıymış?
Orada, burada.
Silgiyi buldun, aferin. Kalem?
Kalem ya da.
Bilmem.
Kalem.
Hadi git odandan kalem getir.
Odamdan kalem getir.
Evet, odandan kalem getir çabuk. Acaba buraya mı sıkıştırdım? Bak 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 neler çıkıyor yani gerçekten. Buldun mu? Ay Limon, sen ne yapıyorsun Limon? Yiğit Ali gelene kadar seninle sohbet edelim. Pamuk. Pişt, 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 pişt. Minik kuşlar. Ne yapıyorsunuz? Ha? Limon. Pamuk. Pişt, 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 pişt.
Neden sesiniz çıkmıyor limoncu? Hı? Ne oldu limon? Pamuk. Yiğit Ali buldun mu?
Bana
Tamam, başka kalem getir anneciğim.
Burada kalem bulmadım.
Masanın üstünde boyaların vardı. Bulamadın mı? Tamam, bekle, ben sana yardım edeceğim.
Bulmadım. Yok, kalem sevgili yapmış.
Silgi elinde, kalem bunun içinde olabilir. Bunun içinde kalem var anneciğim.
Bende kalem yok.
Hayır, var. Bakayım bunun içinde kalem var mıymış? Evet, bak buldum. Al bakalım.
Ben onu açıyorum.
Kırmızı kalem mi istiyorsun? Hangi?
Kırmızı
Ne?
Babada.
Kırmızı, al kırmızı.
Babada kalem kalmış.
Elini indirir misin aşkım? Bir tane vereceğim ama, tamam mı? Al bakalım. Hadi. Koş yazalım. Ben de geldim. Kaybetme kırmızı kalemini, tamam mı?
Tamam.
Al bak, bu da diğer kalem. Hadi ne yazacaksın şimdi? Ne yapıyorsun? Ne yazıyorsun? Hı? Aa,
Anne.
limon ne istiyor?
Deniz Hanım.
Ne yaparsın?
Beni çıkarma.
<laughs> Dilini çıkarma. <laughs>
Açalım.
Limon dilini mi çıkardı sana?
Deniz çıkardı beni.
Hmm.
Ana bu kalmış.
Onun ucu mu gitmiş? Tamam, kırmızı kalemle yaz. Kalem tıraşımız yok anneciğim.
Anne.
Tamam anneciğim, kırmızı kalemle yazar mısın?
Anne, bu da çok.
Kırmızı kalem mi? Nereye düşürdün? Al hadi.
Yapma.
Nereye düşürdüysen al anneciğim.
O da.
Hadi al o zaman.
Anne.
Hı.
Bu ne?
Getir bakayım.
Zaman da kadar.
Neymiş?
Zaman da kadar.
Toka mıymış o?
Dokuz.
Anladım.
Yok.
Ne yapıyorsun şu an? Efendim anneciğim.
Anne, hadi baba gidelim.
Odana mı gidelim?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Geldim ben de. Hı?
Bunu alalım. Anne.
Efendim?
Onu toplar çıkar mı topları?
Tabii ki çıkarırım.
Arkadaşlar.
Bak, bak böyle.
Gel.
Bak böyle.
Hı.
Ama tabii şaka yazayım.
Tamam, yaz bakalım.
Ama
Ben sana bunu açacağım şimdi, bekle.
aç.
Bekle, açacağım.
Ama diyorsun.
Bak. Çok tatlı değil mi? Bununla açabiliriz. Onu sana almıştım. Aç bakalım. Evet, öyle açıyorsun. Hayır, kalemi ters açma. Buradan, buradan. Buradan anneciğim, buradan. Evet, geçir bakalım. Aferin sana. Başardın. Biraz daha açman gerekiyor. Daha gelmedi ucu. Minnoş.
Ama
Bunu bitirmen lazım onun açılması için. Ucunun çıkması lazım. Biraz daha.
Ama sen de sen çıkarsın.
Ben mi yapayım sana? Dokun. Çok güzel oldu. Şimdi bu nasıl açılıyor bakalım. Önce bunu çıkaralım üstünden. Aa, silgi. <laughs> Bunun böyle olduğunu bilmiyordum ben. Bakın böyle bir şey almıştım. Silgiliymiş.
Bu ne?
Silgisi varmış.
Bunun değil, bunun değil.
Buraya koy, böyle sileceksin. Bunu çıkarmayacaksın böyle. Çok güzel değil mi? Al bakalım, kedili hem de. Kedili silgin varmış senin.
Bana çıkarttı.
Buraya koyuyoruz.
Evet, öyle koyuyorsun. Onu da öyle kapatıyorsun. Bravo sana. Ama bu silgin de çok güzel değil mi?
He.
Dur, dur, o dökülür. O dökülür. Oraya açtığımız şeyler var bak. Pislik var burada. Bu kalsın, burayı açma, tamam mı?
Neredeymiş? Bu ne?
Orası çöp kutusu. Kalsın o. Onu açma. Silgiyi ne yaptın? Silgiyi de tak anneciğim. Ay. Taktın mı?
Buradan.
Taktın işte. Aferin sana. Bak ben de yazayım bir. <laughs> Çok güzel yazıyor şu an.
Aa,
Aa, ama ben sana orayı açma demiştim.
ben kapattım. Ah.
Kapat hadi. Orayı temizleriz şimdi hadi. Bir daha olmasın ama, tamam mı?
Onu burada.
Tamam, orayı sonra temizleyeceğim ben. Bir daha açma dediğimde açma ama anneciğim, dikkat et. Anlaştık mı?
Anne.
Taktın mı? Yardım ister misin? Aferin sana, sen çok güçlüsün.
Anne.
Efendim.
Açma demiştim bana, açma demiştim bana.
Evet, onu açma demiştim sana. Yanlışlıkla oldu, tamam. Kalemini açtın ama yeter.
Ya demiş.
Neredeymiş bilmiyorum. Kapattım.
Ya demiş.
Hı?
Ya demiş.
Bak çok güzel işte.
Ya da şeydi.
Ha, silgi. Silgi sendeydi oğlum. Ne yaptık silgiyi?
Kalk bakayım ayağa. Aa. Defterin altına bak. Silgiyi kaybettik iyi mi? Aa.
Nerede?
Bilmiyorum anneciğim. Bakayım onun içine koymuş olabilir misin? Nerede? Bakayım. E takmışsın işte. Şaşkın. Bu kedicik seni gelsin gelsin yesin bu kedicik seni.
Açtım. Ama açtım bunu.
Evet. Hadi arkadaşlarına da göster ona kediciğini.
Bak. Kedicik var. Kediye çok seviyorum.
Kedileri çok mu seviyorsun sen?
Neden bu açılmadı?
Neden açılmadı bilmiyorum.
Dalında uzuyordu.
He, sen diğer buradan tut, aç. Çek bakalım. Dur. Sana göstereyim mi?
Evet.
Bak.
Dostlar.
Burayı tutacaksın. Burayı değil. Burayı tutacaksın. Bak gördün mü? Oldu. Tut bakayım burayı. Evet. Bak. Başardın. Başardın.
Açtım.
Ama silgiyi öyle çıkarma. Hadi ben yazı yazacağım artık.
Ben yazamadım.
Neden? Ne yapıyorsun şu an mesela?
Anne bunu tapeti mi?
Kapat. Olmadı.
Ama ben kapattım. Ben nereden alacağım?
Hadi yaz. İstersen bak masanın üstünde defter var. Defteri getir yazalım. Hadi.
Ben aşağıda yazdım.
Çok beğendim. Ben ne yazayım?
Aşağıda.
Neden bunu yazıyorsun?
8'i boyadım.
Neden 8'i boyadı?
Öyle boyamak istedim.
Ben bunu karıştım. Ben bunu kaçırdım.
Bak ben 7'yi boyayacağım. Boyadım.
Ben 8'i yakaladım.
Sen 8'i mi boyuyorsun? Boya bakalım.
Boyadım.
Eline sağlık.
İşte.
Evet. Bunu yerine takayım mı? Takabilir miyim?
Takma.
Neden?
Yiyeceğim.
Tamam, takmıyorum.
Neden bu sinirimiz?
Neden silinmiyor mu? Hangisi? Neresi?
Bu.
Bak siliniyor. Bastır iyice. Bak sildim. Silindi, gördün mü?
Kuzu nerede? Kuzu bu da nerede?
Ne yazdım?
Bu da boyadım. Anne. Olacak. Sen bunu, ben de bunu. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Bunu alabilirim.
Aferin.
Teşekkür ederim.
Bak sana çizgi verdim.
Teşekkür ederim.
Bu benim. Bu da senin.
Tamam, teşekkür ederim. O senin, o da senin.
Bu da benim. Bu da senin.
Tamam, teşekkür ediyorum. Bak ben şimdi kaç tane muz varmış? Muzları yuvarlak içine alacağım. Bir. Hadi sen de muzları boya. Yuvarlak içine al böyle. İkinci muz. Üçüncü muz.
Üçüncü muz.
Dördüncü muz.
Dördüncü muz.
Beşinci muz.
Beşinci muz.
Altıncı muz.
Beşinci muz. Anne, beşinci muz. Bana nerede?
İşte bu da altıncı muz.
Yapamadım ben.
Yaparsın. Hadi tekrar dene bakalım.
Yaptım.
Yapmışsın, başarmışsın, evet. Çilekleri yuvarlak içine alalım. Bir, iki çilek. Başka nerede çilek var?
İki çilek.
Burada bir çilek var.
İki çilek. İki çilek.
Burada çilek. Aa, bir de burada. Burada da mı varmış? Ne kadar çok çilek var.
İki de çilek. İki de çilek. İki de melek. İki de melek.
Evet.
İki de melek. İki de elma. Bir de
Muz.
muz.
Evet.
Bir tane sekiz, bir tane sekiz, bir tane bir sekiz.
Evet, bu 8. Çak, doğru bildin. Aferin sana. Öğrenmişsin 8'i.
Bir sekiz, bir sekiz, iki, üç, bir, iki, beş.
Evet. Bu kaç peki? Bu sayıyı öğrendin mi? Hı?
Hayır, hayır.
Ne yapıyorsun öyle?
İki, iki.
Bak ben boyadım bunları.
Neden bu adam?
Sıkıldım.
Neden bu adam bu arada?
4 hangisi 4?
Ben bunu yiyeceğim.
<laughs>
Yiyeceğim bunu. Bir de ne koyuyorsun? Hadi bunu çıkar bunu. Yakın.
Bunları yapıştırmışız. Nasıl çıkaracağız?
Ben çıkardım.
Al bakalım.
Ben çıkardım.
Ben de çıkardım.
Sen de çıkar.
Ben de çıkardım.
Öyle böyle uzat. Böyle. Bak. Hadi de uzat.
Bana da yapıştı.
Bak burada. Yakıştı. Buldum.
Aferin sana. Ben de buldum.
Anne benim kanım yoktu.
Bilmiyorum.
Ben buraya kalma, buraya koydum.
Aferin sana. Sen sürekli kalemini kaybediyorsun ama farkında mısın?
Yakında.
Farkındasın, tamam.
Yakında mısın anne?
Ben farkındayım, sen farkında mısın?
Ben takımda değilim.
Farkında değil misin?
Bunu, bunu, yakalım. Arkadaşlar.
Ne istiyorsun arkadaşlardan?
Evet. Bunu.
Hı? Arkadaşlardan ne istiyorsun sen?
Anne sen hangisi
Evet. Hangisi? Neyi soruyorsun hangisi diye?
O, şu, şu.
Bu çilek.
Bu.
Çilek.
Bu ne?
Bu muz.
Bu ne?
Bu yeşil elma.
Bu niye sana?
Yeşil elma. Bu da kırmızı elma.
Bunu yapamazsın bunu.
Yeşil elmaları mı yuvarlağa alalım? Bu bir.
Hı.
Bu iki. Üç. Dört. Aldım yeşil elmaları.
Ah.
Teşekkür ederim.
Da böyle. Anne bunu söyleyeyim mi?
Sil. Çok güzel değil mi? Silgin.
B, S, B,
A, B, C, D.
A, C, B, C, C, B, A, C, B, S.
Evet. A, B, C, D.
A, C, S, B, S, B, S, B, S, B.
Aferin sana. A, B.
A, B, S, B. A, C, S, B, G, D, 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 D.
A, B, C, D.
A, B, C, L. A, B, C, L, B.
Nereye gidiyorsun?
E, E, E,
Hı?
E, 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 E.
Ana abaya dedi.
Arabaların orada. Hadi oyna arabalarınla. Hadi arabalarını kaydırır mısın biraz?
Anne.
Efendim.
Ben süt içeceğim. Süt.
Tamam. Bunu kapatayım mı?
Kapatma.
Kapatmayayım. O zaman burada bekle. Ben getireyim sana, tamam mı?
Anneciğim, ben de benim.
Al bakalım. Dışarıda mı oturalım? Tamam, al sütünü. Bir dakika, sütünü al. Ben babayı uyandırıp geleyim, tamam mı? Babanın uyanması lazım. İşe gidecek baba.